Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir adam varmış. Bu adam o kadar korkakmış ki ayak yoluna dahi karısı götürürmüş. Bir gün akşam bu adam yine sıkışmış ve karısına yalvarmış, yakarmış. Adamın bu hali kadının canına tak etmiş. Nihayet kadın adamı ayak yoluna götürmüş ve adamı içeriye kapatmış. Kapıyı da kilitlemiş gitmiş. Adam da tabii ayak yolunda kalmış. Adam yalvarmalarının para etmeyeceğini anlayınca oradaki bir pencereden dışarıya çıkmış. Fakat eve gidemeyeceği için başka bir, bir yere gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, altı ay bir güz gitmiş ve nihayet büyük bir saraya varmış. Sarayın kapısını açıp içeriye girmiş. Bir de ne görsün? Büyük bir oda, ortada kırk tane kazan kaynıyor ve etrafında da kırk tane dev sohbet ediyor. Bunun geldiğini gören devler hayret etmişler ve devlerin en büyüğü, herkes bizim izimizi, tozumuzu görünce kaçar. Sen nasıl korkmadan bizim evimize girebildin demiş. Adam da demiş ki, hay yavrularım, senelerdir sizi arıyorum ve nihayet çok şükür bulabildim. Çünkü ben sizin dedenizim. Siz bu halime bakmayın, artık ihtiyarladım. Geçmiş baş köşeye oturmuş. Devler de inanarak dedelerine hoş geldin demişler. Adam artık orada adam artık orada yerleşmiş kalmış. Bir gün yatmaya gittiğinde devler toplanarak dedemiz artık gitmeyecek, gelin biz gece yarısı gidip onu baltalarımızla öldürelim demişler. Bunu da bizimki duymuş ve onların haberi yokken yatağın içine koca bir kütük koymuş. Başlığını, başlığını da kütüğe giydirmiş ve kendisi de yüklüğün içine saklanmış. Gece yarısı olmuş, devler gelmişler. Karanlıkta kütüğe dedelerine vuruyoruz zannıyla vurmaya başlamışlar. Ve iyice yorulunca artık ölmüştür diye odalarına çekilmişler. Onlar gidince adam hemen yerinden çıkmış, odun kamgalarını, bütün kütükleri toplamış ve dışarıya bir yere atmış. Sonra gelmiş yerine yatmış. Sabah da her zamanki gibi kalkmış ve bu gece beni pireler de bir türlü uyutmadı demiş. Devler onun bu sözlerini duyup ölmediğini görünce müthiş korkuya başlamış, korkmaya başlamışlar. Yine bir gün yatmaya gidince devler toplanmışlar. Yarın bir yarış tertip edelim. Bu bir yürüme yarışı olsun. Kim yürürken daha çok toz çıkarırsa ona bir çuval altın verelim.
Eğer dedemiz kazanamazsa buradan gitsin demişler. Bunu da duymuş ve onlar görmeden giyeceği kendi çizmelerine toz doldurmuş. Ertesi gün devlerin en büyüğü dedelerine yarış yapılacağını söylemiş ve yarış başlamış. Devler hem hızlı yürüyor hem de toz çıkarıyorlarmış. Dedeleri ise çizmelerine toz doldurduğu için onlardan daha çok toz çıkarıyormuş. Bunun üzerine oğullarım gördünüz mü ben ihtiyarım ama sizden daha kuvvetliyim demiş. Yarışı da kazanmış. Devleri demiş ki dede yarışı kazandın, sana bir çuval altını verelim. Sen de buradan git. O da yok yavrularım, ben sizi zor güç buldum. Artık bir daha bırakmam demiş. Devler dedelerinden kurtulabilmek için bir çare düşünmüşler. Bu da şuymuş. Ertesi gün bir yarış daha yapacaklarmış. Bu yarışta kim taşı sıkıp un yapabilirse ona bir çuval altın vereceklermiş. Dedeleri bunu da konuşurken duymuş ve gizlice mutfaktan bir peynir bulmuş ve cebine saklamış. Ertesi gün buna yarışı söylemişler ve yarış başlamış. Dedeleri kendilerine iki yassı taş bulmuş ve kimse görmeden peyniri de arasına koymuş. Ve bakın evlatlarım, taş, taşı un etmek değil taşın suyunu bile çıkarıyorum demiş. Tabi bu yarışı da kazanmış. Devler buna demişler ki geçen seferki altınlarını da verelim, şimdikini de verelim, iki çuval altın olur. Sen de altınlarını da evine kadar dalımızla götürelim. Biraz nazlanmış fakat sonra razı olmuş. Devler de bunu altınlarıyla birlikte dallarında evine götürmüşler. Kapısının önüne koyup dönmüşler. Adam evinin kapısını çalmış. Kim o diyen karısına ben geldim demiş. Karısı da mendilini göster, kocam olduğuna inanayım demiş. Bu da göstermiş. Karısı kocasının geldiğini anlayıp içeri almış. Adam altınları da içeriye getirmiş ve karısına sen beni ayak yoluna kapatmasaydın bunları bulamayacaktık, bulamayacaktık demiş ve bundan ve başından geçenleri anlatmış, yemişler, içmişler, muratlarına ermişler.